Yerle bir oldum beni terk ettiğinde. Işığı açık unutulmuş boş evlere döndüm. Aha.
Son pampa bükücü seni.
Merhametsiz. Aşk düşmanı. Çıyan mısın nesin ben seni çözemedim ki.
Damarlarımda senin kanın dolaşıyor Yıldız. İçimde de dışımda da tek sen varsın. Merhaba yaralı gönül dostları.
Hareketlere bak.
Selam olsun sevip de kavuşamayanlara, ayrılıp da kalbi yananlara.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim!
Hem ben artık senin gankanım. Aa, bundan sonra bana ganka diyeceksin. Ganka!
Madem ki onu varlığınla ıslah edemiyorsun, o zaman seni de yokluğunla dize getireceksin.
Ben aramadan gelmek yok. Burada olduğumu da kimseye söylemeyeceksin.
Ama ya başına bir şey gelirse?
Ne gelecek başıma?
Ula Kuzey, gargış kıyamet demeden ensendeyim ula. Aha bu eve gömeceğim seni. Allah! Bu sefer kimi getirdin acaba? Pelin'i mi yoksa Selin'i mi?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.